Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox YouTube Life oynayacağız. Şimdi burada evler var. Evlere girelim. Burada evimiz var galiba. Ev seçeceğiz. Ben bir diğerlerine, oha. Bunlar çok paraymış. Ben direkt o zaman bunu istiyorum. Sahipsin diye. Ama alamıyorum. Çıkış dedim. Herhalde çıkacağım. Öyle alacağım. Evet. Evim olmuş. Burası benim. Yeşille gösteriyor kapısında. Şimdi buradan gidelim. Böyle yapsak ne olur? Aa, abonelikten çıkmış. Sıkıcı demiş. Video yapmayı bırak noob demiş. Sinirlendim ben. Ben şurada biraz oyun oynayacağım. Heh, yükseltiyor. Evet. Şöyle enerji içinde azıcık yatalım. <clears throat> Yemeği de sonradan hallederiz. Şimdi burada videoya bakacağım. Murder 2 üzerine bir video çekmek ister misin? Evet diyor. Şunları tıkladım. Helal dedi. Bilgisayarım bozulmuş. Kabloları bağlayacağım. Bu nasıl saçma bir oyun ya. Birazcık bir değişik geldi bana. Saçma değil de değişik. %63 oldu. %74. Heh. %95'ini kestim. Video tamamlandı. Editini de yaptık. Şimdi video yükleniyor burada. Ben ne yapayım orada %66 acıkmışım, yemeğimi yiyeyim.
250'ye bir salata yiyeceğim ben. Aha 250'ye yiyeceğim ben hemen. Şu 35 aşılı alayım hemen. Güzel oldu. Para kazanmam. Video yüklenmiş. Bir daha video yükleyelim böyle. Şahane. Neden hep bilgisayarım bozuluyor benim? Onu anlamadım. Gülünce falan benim bilgisayarım mı bozuluyor? %73. %84'ünü kesti. Tekrardan %73. O kadar. Ben de orada azıcık şurada oyun oynayayım. Evet. Azıcık da uyuyacağım. Abonem çok hızlı ilerliyor ya. 10K olana kadar bunun videosunu çekmem lazım. Oy fena dedi. Tam sırasıyla yaptığım için. Tam 93 ya, tam ortasından yapacaktım belki. Ya %49 kestim, onu fazla kesemedim. Yine bir video yükledim. Günde 3 tane video yüklüyorum <laughs> galiba ben, ne oldu? Şimdi ödüllerimde ne var? 100K play buton var. 1 milyon, milyon. En fazla. Oha, bu nasıl bir şey? İzlemeler 5000 olmuş. İzleme var bayağı. 1999 oldu şey. İnşa dedim. Evimde eğlenceli. Şunu bir düzelteyim ya. Şunu bir yüze. Bunu bir de ya bu aynısıymış. Evet dedim. Bunu kaldıramıyor muyum?
Eşyayı hayır, yanlışlıkla yaptım ya. Ama ben bunu yanlışlıkla yaptım. Tam kapının önüne yaptım hem de ya. İnşa ederim bunu geri. Heh, çöp. Evet. Masalar dedim. Masalar biraz fazlaymış. Ben bunlar olmaz. Şöyle koltuklar dedim. Koltuğum yok benim. Şöyle bir tane 50'ye bir koltuk alalım. Şimdi böyle oldu. Evet dedim. Şimdi masalar dedim. Şuraya da küçük bir o 10 TL'ye bir masa koyalım. Tamam, şöyle dursun. Şimdi bir video daha yüklemem lazım hemen. 10K olana kadar daha var. Her yaptığımda daha iyi bir şey geliyor. Oo, %99.9. Hadi bakalım şu oyuncaktan ne yapıyorsak bu oyuncakla anlamadım ben. Eğleniyoruz da orada. Yani orada ne oyun var onu merak ettim bir. Şurada mağaza yeri var. Ha, mağazada bunlar var. Diğer dedim. Kendimizin alabileceği hiçbir şey yok. 4000 hala. Aynı videoyu çekiyorum hala ya. Yine helal geldi. En baştaki gibi yapmışım o zaman. Olabildiğince yakın kes yapmaya çalışıyorum. 59 ne ya? O 54. O ne ya? Şimdi uyuyacağım birazcık. Sonra da yemek yiyeceğim.
Şimdi yemek yiyeceğim. Yüzde kaç lazım? Ben bir pankek yiyeceğim. Şimdilik yeterli o. %5 sağlayan bir tane yemek alayım. Su. Su içeyim. Da yükseltelim. Şimdi durun. Çıkış dedim bir. Şuradan inşa dedim. Dekorasyonlar. Yok, dekorasyonlardan değil de başka şeylerden. Raflar, masalar, buzdolapları var. Hayır. Dur bir inşa dedim şuradan. Geliştirmeler. Şuradan bir masalar dedim. Masalar bölümünde falan bir şeyler var mı? Bir şeyler geldi falan diyordu. Dekorasyonlar. Sadece bunlar var. Ben mikrofon falan koyarım diye. Öyle bir şey yok. Hadi bakalım. Daha fazla video yükleyebilir misin demiş. Bu video çok kötüydü. Çekil git. Hala aynı oyuna devam ya. Olağanüstü. Gayet iyi bence. Ama Epic'ten kötü olduğu kesin. %95 çok yakın. Oha, %45. Sonunda bir tane daha video.
Bir video daha. Aynı video üzerine bir sürü video çektim. Tekrardan bir olağanüstü aldım. 80 üstü yeterli benim için. Bu kesmelerde. Ya 78. Ama yine o da iyi. 45 değil de. Uf. Sabah akşam ne ara sabah oldu anlamadım ki. Evet bakalım 8710 abonemiz şu anda az. 10.000 olup yeni oyuna geçmek istiyorum. O yüzden hızlı bir şekilde video çekmeye devam edeceğim. Şahane. Burada da 82. Neden hep aynı bölümleri kesiyoruz onu anlamadım. Bir tane daha keseceğiz. Alo. Anlamadım ben şimdi ne oldu buraya? Çıkış dedim. Yok olsun ya yaptıklarım. Şimdi tekrardan yapacağım, anlamadım. Direkt bana kötü yorum yapanları sildim. Bir tane yapmayı kaçırdım ya. O tam 98. 62 çok kötü ya. 82 idare eder. Sıkılmışım bayağı. Gideyim birazcık burada oyun oynayayım. Evet, sıkıntım da oldu. Şimdi uyuyacağım. Sonra da yemeğimi yerim.
Ne alsam? Açlık kaç gerekiyor bana? 50'ye bir pastırma alasım geliyor ama yine bir pankek alacağım. Aha, tam 10K olmuşuz. Ben şimdi son yeni videomu da çekeyim. Sonra bu video bitsin. Olağanüstü. Bu nasıl bir oyun ki? Ya ben çok kötü yaptım sonuncuyu ya. %65 oldu editlemem. İnşa dedim, yeni şeyler gelmiş mi? Play buttons. 10K play butonum yok ki benim. Raflar dedim. Hayır. Eğlenceli yok. 12K oldum artık, bana dekorasyonlar kısmı. Dekorasyonlar değil de şuradan bir şeyler kısmından bana gelin. Mesela şurada ödüllerden bana play buttons mu verin? Ya yok ki bende ya. <clears throat> Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Abone olup like atıp bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.